İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan konusunda. Batı Ermenistan'ın evlatları Rafael Ghazaryan. Bir fotoğrafın tarihi Azat Tovmasyan. Mets Şen köyü muhtarı, insanlar kontrol noktasından geçmeye korkuyor. Azerbaycanlılar geçenlere geri dönmemelerini söylüyor. Ermenistan Cumhuriyeti'ndeki Sotk madeninin çalışanları Azerilerin silahlı saldırıları nedeniyle zorunlu ücretli izne çıkarıldı. Artsakh Devlet Başkanı, Artsakh'ın statüsü sorunu uluslararası düzeyde çözülmemiştir. Artsakh Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması. Azerbaycan'ın üst düzey liderliği Artsakh'taki 1000 yıllık Ermeni varlığının tüm izlerini silmeye çalışıyor. Batı Ermenistan'ın zorla din değiştiren Ermenileri arasında gizli Ermeniler grubu etnik ve ulusal öz farkındalıklarının düzeyi ve tanımıyla ayırt edilir. Diğer Müslümanlaştırılmış Ermeni gruplarından farklı olarak etnik profili sağlam tutmaya çalışıyorlar. Bu Ermeni grubunun aile yaşamında iç evlilik geleneğini ayırmak istediğimiz ilginç etnik içi öz farkındalık tezahürlerinin korunmuş olması dikkat çekicidir. Bu ne anlama gelir? Görünüşte kendilerini sözde Müslüman olarak tanıtan Ermeniler bazı milli dini adetleri gizlice sürdürmekle kalmayıp kendileri gibi Ermenilerle evlenme arayışına da girmektedir. Ayrıca iç evliliklerde yaş, sınıf, sosyal ve diğer engeller arka plana itilir. İç evlilik enstitüsü aynı zamanda gizli Ermeniler arasında birbirlerini uzaktan da olsa tanımlamalarına izin veren belirli bir ağın varlığını varsayar. Bazen oldukça uzak köylerin sakinleri birbirleriyle evlendiklerinde iç evliliklerin coğrafyası da bu hipotezin lehine konuşur. Özellikle kendilerini gizli Ermeni olarak tanımlayan ve din değiştirenler arasında açık Ermenilerle evliliklerin de benzersiz bir şekilde kaydedildiği sonucuna varmamızı sağlayan bazı gerçekler var. Rafael Ghazaryan 26 Ocak 1924'te Rusya Federasyonu'nun Krasnodar bölgesindeki Armavir şehrinde Batı Ermenistan'dan göç etmiş bir ailede doğdu. Rafael Ghazaryan, Artsakh Komitesi'nin en yaşlı üyesiydi. 1988'de 64 yaşındaydı. Tanınmış bir bilim insanıydı. Teknik bilimler profesörüydü. Araştırmalar alanları uygulamalı bilişim teorisi, lazer teknolojisiydi. Rafael Ghazaryan, Vatanseverlik Savaşı gazisiydi. Nişanları ve madalyaları vardı. Araştırma alanları şunlardır: Uygulamalı bilişim teorisi, ışık modelinde lazer teknolojisi, algılama, moda seçimi, atmosferik lazer iletişimi.
Rafael Ghazaryan'ın önderliğinde dünyada ilklerden biri olan ve 1969'da Yerevan-Byurakan arasında lazer çok kanallı telefon hattı oluşturuldu ve devreye alındı. Çalışanlarla birlikte ışık dalgalarının atmosferde yayılması ve lazer iletişiminin etkinliğinin arttırılması konularını inceledi. Eğitim Kılavuzları kitabının yazarıdır. Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan, Artsakh'ın bekasına olan bağlılığından önce 1990'larda Yerevan'da Profesör Rafael Ghazaryan ile bir araya geldi. Bu anlamda Profesör Rafael Ghazaryan, Batı Ermenistan Ermenilerinin kendi kaderini tayin hakkını ön koşul olarak masaya koyanlardan biriydi. Bir Fotoğrafın Tarihi adlı makale serisinin bugünkü kahramanı Azat Tovmasyan. Azat Tovmasyan kendi köyünde hem demirci hem marangoz olarak çalıştı. Şimdi bile yaptığı kapı ve pencerelerin yaşadığı evler var. Azat Tovmasyan 1916 yılında göç yolunda doğdu. Soykırım Armenosid'in izini süren gazetecilerin en ünlü kahramanlarından biridir çünkü Pahepah dedikleri göç yolunda doğmuş, mucizevi bir şekilde hayatta kalmış ve bugünkü Aragatsotn bölgesinin Nerkin Bazmabert köyüne ulaşmıştır. Azat Tovmasyan şöyle anlatıyor. 1916'da Basen'de doğdum. Büyük babam Sasun'un Korter köyündendi. Yolda büyük zorluklarla karşılaşan muhacir grubu sürekli Kürtler tarafından kovalandı ve sağa sola kaçmak zorunda kaldı. Annem yakınlarını, iki kızını koleradan kaybetmiş, ailem de diğerleri gibi Sasun'dan çıktıktan sonra yola düşerek zulüm gördü. Batı Ermenistan'ın geniş topraklarından geçerek Tebriz'e ulaştı ve aylarca açlık ve sefalet içinde yaşadı. Annem, babam Bedros'un Tebriz'de kaldığı 2 ay boyunca ailesini doyurmak için kepçe ve kaşık yapıp sattığını anlattı. Para karşılığında bazen ona göçmenlerin açlıktan ölmemek için yemek zorunda kaldıkları kuru üzüm veriyorlardı. Makalenin tamamı web sitemizde mevcuttur. Artsakh'taki Berdzor yolu ve Hakari Köprüsü'nün trafiğe kapatılması nedeniyle çift yönlü abluka altına alınan Metşen köyü sakinleri 30 Nisan'dan sonra köprüye kurulan Azerbaycan kontrol noktasından geçemedi. Köyün muhtarı David Davidyan News IM ile yaptığı bir sohbette bu sorunu ifade etti. 30 Nisan'da Azerbaycan kaynaklarının Artsakh sakinlerinin Hakari Köprüsü'ndeki Azerbaycan kontrol noktasından özgürce geçtiğini gösteren videolar dağıttığını hatırlatalım. Metşen Köyü muhtarı David Davidyan, Azerbaycanlılar kameralar önünde normal davrandılar ama kameraların ötesindeki kontrol noktasından geçen insanlara geri gelmeyin, burada görünmeyin dedi ve insanlar gitmekten korkuyor.
Köylüleri durduracak kimse yok. İsterlerse gidebilirler ama gitmenin tehlikeli olduğunu, tuzağa düşebileceklerini söyledim. Azerbaycanlıların neler yapabileceğini bildikleri için yoldan geçen olmayacağını düşünüyorum, dedi. Geopro Mining Gold şirketinin News IM ile yaptığı görüşmede Ermenistan Cumhuriyeti'nin Geharkunik bölgesindeki Sotk madeninde çalışanların Azerbaycan'ın silahlı saldırıları nedeniyle meydana gelebilecek olası çatışma dolayısıyla zorunlu olarak ücretli izne gönderildiği belirtildi. 13 Nisan'dan bu yana maden yönünde periyodik olarak açılan ateş sonucunda şirketin çalışanlarının durdurulduğunu belirtmek gerekiyor. Şirketten yapılan açıklamada 8-9 kez maden çalışmalarını yeniden başlatmayı denedik. Ancak Azerbaycan saldırıları nedeniyle işi yarıda bıraktık. Şirket çalışanları 15 Mayıs'a kadar zorunlu olarak ücretli izne göndermeye karar verdik, dedi. Artsakh Devlet Başkanı Arayik Harutyunyan Armen Press ile yaptığı görüşmede Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın üst üste 3. yıldır dünyayı Artsakh sorununun çözüldüğüne ve Dağlık Karabağ kavramının artık olmadığına ikna etmeye çalışmasına rağmen Artsakh'ın statüsü konusunun uluslararası düzeyde çözülmediğini ve bunun dikkate alınması gerektiğini söyledi. Artsakh Devlet Başkanı 30 Ocak 1992'de sadece birkaç devlet tarafından tanınan Azerbaycan'ın Ermenistan Cumhuriyeti ile birlikte aynı gün Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT'e katıldığını hatırlatıyor. Harutyunyan'a göre bu devletlerin egemenliği AGİT tarafından Artsakh'ın aidiyet konusundaki anlaşmazlıkları kabul etmeleri ve Artsakh'ın gelecekteki statüsünün AGİT himayesinde yapılacak barış konferansında belirleneceğini kabul etmeleri koşuluyla tanınmıştır. Arayik Harutyunyan her iki devlet de böyle bir anlaşma yaptı. Böylece Artsakh'ın uluslararası statüsünü tartışmalı bir bölge olarak kabul etti ve sorunu barışçıl bir şekilde çözme yükümlülüğünü üstlendi, dedi. Artsakh Devlet Başkanı Harutyunyan, Artsakh Cumhuriyeti'nin 1992-94 1. Artsakh Savaşı'nda elde edilen zaferin bir sonucu olarak fiilen kurulduğunu belirtti. Artsakh Devlet Başkanı Harutyunyan, 1921'de Ermenistan'ın Sovyet işgali sırasında Artsakh, tüm uluslararası tanınırlığını alan Ermenistan'ın ayrılmaz bir parçası olduğunu unutuyor. Artsakh Dışişleri Bakanlığı, Azerbaycan'ın Ermeni kültürel ve dini mirasının yok edilmesine ve içselleştirilmesine yönelik politikası hakkında bir açıklamada bulundu. Açıklamada özellikle şöyle deniyor. Azerbaycan Dini Kuruluşlarla Çalışma Devlet Komitesi Başkanı'nın 2 Mayıs'ta Ermeni rahiplerin sözde Kafkas Albanlarına ait ve er ya da geç Alban Udiki dini topluluğu tarafından yönetilecek olan Dadivank Manastırı'nı terk etmeleri yönündeki açıklamasını şiddetle kınıyoruz. Azerbaycan Devlet Organı Başkanı'nın açıklaması, Uluslararası Adalet Divanı'nın 7 Aralık 2021 tarihli kararının ağır bir ihlalidir ve Azerbaycan yetkililerinin planlı eylemlerle Artsakh'ın nüfusunu azaltmak, Ermeni tarihi, kültürel ve dini mirasın yok edilmesi ve gasp edilmesi yönünde tutarlı bir politika yürüttüğünü bir kez daha kanıtlıyor. Bu bağlamda 2020 Kasım ayından beri Dadivank Manastırı'nın vatandaşların kesintisiz ve güvenli erişimini sağlamak için görevlendirilen Rus barış güçlerinin kontrolü altında bulunduğunu hatırlatmak isteriz. Dahası UNESCO dünyanın önde gelen ihtisas kuruluşu olarak tarihi ve kültürel mirasın siyasi amaçlar için bir araç haline getirilmemesi gerektiğini defalarca vurgulamıştır. 2020 savaşı ve Artsakh topraklarının işgali sonucunda yaklaşık 1500 Ermeni kültürel ve dini eseri Azerbaycan'ın kontrolü altına girdi ve savaştan hemen sonra Azerbaycan'ın üst düzey liderliği Ermeni tarihi ve dini mirasının Albanlaştırılma politikasını başlattı. Azerbaycan vandalizminin canlı örnekleri arasında savaş sırasında Şuşi Gazançetots Kilisesi'nin bombalanması ve ardından onarım kisvesi altında gerçekleştirilen dönüşüm, Surp Hovannes Yeşil Cami Kilisesi'nin yıkılması, Mehakavan Köyü'nün Meryem Ana Ermeni Kilisesi'nin yıkılması yer alıyor. Böylece Artsakh halkını tarihi vatanlarından çıkarmak için her yolu deneyen Bakü yetkilileri Artsakh'a karşı sadece etnik temizlik değil, aynı zamanda kültürel soykırım politikası yürütmektedir. Tüm uluslararası topluluğa, tüm ilgili uluslararası yapılara ve her şeyden önce başvurarak Azerbaycan'ın kontrolüne geçen Ermeni tarihi ve kültürel varlıklarının ve anıtlarının durumunun değerlendirilmesi ve teslim alınması amacıyla uluslararası misyonların ve ilgili uzmanların işgal altındaki Artsakh topraklarına girmesini sağlamak için acil ve etkili adımlar atmaya çağırıyoruz. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size duduk ustası Gagik Gasparyan tarafından icra edilen Nerses Şinorali'nin Ermeni Ruhani şarkısı Aravot Lusu adlı eseri sunuyoruz.
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.